Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel'in yepyeni görüntüleri geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Yağmur Yüksel'i sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca Yağmur ve bize destek olmak için videomuzu beğenip paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.